Türkiye Diyanet Vakfı yardım çalışmalarını aralıksız sürdürüyor sayın seyirciler. Suriye'de son günlerde rejim ve destekçilerinin saldırılarının arttığı İdlib'de de muhtaçlara, yetim ve kimsesizlere destek veriyor. T D V kamplarında barınan ve yardım yapılan yetim çocuk sayısı bin yedi yüz yirmiye yükseldi.
Türkiye Diyanet Vakfı Suriye'de savaşın başladığı ilk günden itibaren mağdur ailelere barınmadan gıdaya, eğitimden giyecek ve yakacak desteğine kadar hayatın her alanında yardım çalışmaları yürütüyor. UnutursanYetimKalır kampanyası çerçevesinde hayırseverlerin desteği sürerken T D V İdlib'de kurduğu kamplarda yetim çocuklara barınma imkanı veriyor ve diğer ihtiyaçlarını karşılıyor. Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti ikinci Başkanı İhsan Açık, yetim kamplarını ziyaret etti. Yoksulluk, savaş gibi olumsuzlukların en çok çocukları etkilediğini, bunun en bariz örneklerinden birinin de Suriye'de yaşandığını ifade etti.
Yetimler Allah'ın emanetidir. Suriye'de savaşın başladığı günden bu zamana kadar binlerce çocuk yetim kaldı. T D V olarak Türk milletinin destekleriyle yetim çocukların hamiliğini yapıyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı İdlib'de Beytüsselam, Zemzem, Hazreti Ayşe ve İman Yetim kamplarında bin iki yüz kırk, Fatih, İbadurrahman ve Hacı Teysir Anaokullarındaysa üç yüz Suriyeli yetime maddi ve manevi destek oluyor. Yetim kefaleti verilen yüz seksen çocukla beraber destek verilen yetim sayısı bin yedi yüz yirmiye ulaşıyor.
Yetimlerimize eğitim, sosyal faaliyetler, barınma, ısınma ve gıda başta olmak üzere ihtiyaç duyulan her alanda destek sağlıyoruz. Kendilerine uzanan küçük de olsa bir yardım eli, yetimlerimizin hayata umutla bakabilmelerini sağlıyor. Ebeveynlerini kaybetmiş bu yavrularımıza belki anne şefkati ve baba sevgisi veremiyoruz ama yaşadıkları acıları bir nebze olsun hafifletip hayata tutunmalarını sağlıyoruz.
Yetimlere yardım etmek, onların mutluluğuna ortak olmak isteyen hayırseverler, Türkiye Diyanet Vakfı'nın UnutursanYetimKalır kampanyasına bağış nokta t d v nokta org adresi üzerinden bağışta bulunabilirler.